Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeniden eskiden olduğu gibi Brawl Stars'a başlıyoruz arkadaşlar. İşte burada da benim Brawl Stars hesabım. Sizleri ben çok özledim. Video çekmeyi de özledim. Bu video 10 like
Özlemedi arkadaşlar, yalan söylüyor.
10 like gelirse çok sevinirim. Şu şekilde. Bu arada kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Sadece abone oldum yazmanız yeterli. Kulüp davetli. Ve arkadaşlar bugün sizinle birkaç tane maç yapacağız. Ve arkadaşlar bugün bu videonun altına yazdığınız her yorumu yorumlarınızdan arasından bir tanesini seçip bunu challenge olarak yapacağız. Siz de yorumlara challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Şimdi bir tane Miko ile maç girelim hemen. İnşallah yeneriz. Başlıyoruz hemen. Karşıda Gale. Piper var. Sıkıntı. Şimdi arkadaşlar Amber orada. Gale burada. Kaçarım ben ondan. Bunda bir şey yok da. Kaç. Tamam bu kadar.
Akşam bu map hani şu sarı sarı şeyler var ya. Onlar da sanki bu Surge'ün geldiği sezonda da Godzilla'dan binaları koruyorduk ya.
Şunu çöktük.
Ona benzemiyor mu?
Evet. Kaç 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 kaç. Beleş yük çöktük. Crow şurada muhtemelen. Crow'a şuraya bir girdim. Ah baba burada. Ah, girdim ama girdim ama çok kötü çok kötü. Bir daha zehir yedim.
Öleceğiz galiba.
Yok. İnşallah burada birisi yoktur oğlum. Orada birisi varsa yedik zaten ayvayı.
Altta Albayraf var. Bir tane işte
Amber orayı tokatladı aga. Amber ne yaptı? Şuna bir atlasam aslında yok ya. Dön geri, kaçtı adam. Tabi Amber var da Amber'a hiç atlanmaz.
şey
Ya aga bana niye atıyorsun ki ya? Aga bana niye şey yapıyorsun?
niye atıyorsun oğlum bana oğlum, niye atıyorsun?
Şu beleşe de çöktüm. <gasps> Çökemedim, çökemedim. Oh çöktüm, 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 çöktüm.
Çökmeyelim de. Hayır. Ananı.
<gasps> Ya yapma ya.
Yapma. Kötü gittik. Aa, ben de başlatayım mı lütfen?
La git. Oynamayı. Tövbe tövbe ne diyorsun lan? Şimdi bir de Leon gireceğim de aga benim. Ya Amber orada oğlum nasıl sıkıştırdı ya. Çok sıkıcı geçiyor maçlar.
O muydu?
Hiç kazanamıyorum ben. Bu ne bot.
Bot seven.
Bu arada yine şey geldi.
O ne lan?
Supercell hesabı geldi.
Zero bot mu?
Evet.
Türkler her şeyi cıvıtmayı biliyor.
Şöyle. Aga 7 canı kaldı. Güzel. Şöyle Leon'la biraz hızlı oynayacağım. Seri oynayacağım. Zaten 5 kişi kalmış. Biraz tekrarlı oynayacağım. Tik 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 gel tik tik nerede lan?
Tekrar derken
Tekrar oyna diyeceğim.
hı.
Şu ona çok sataşmayalım hocam.
Şey sandım ben kon tekrar.
Güzel, onu kill dedik.
Altta El Primo, El Primo.
Biliyorum biliyorum. Oo, sen bana yük mü kasıyorsun aga?
Onu Oy.
Ben direkt çöktüm ve birinci olduk.
Korktum biraz.
Eğlenceliydi hocam. Tekrar oyna. Bakalım bugün 100 kupa kasar mıyım? Ya da bir 1000 kupa da 1000 kupa çok ya. Kaç yüz tane maç arda arda mı kazanmam gerek? Ve artı. Oho tamam. Geçmiş olsun.
Baz bir şey mi işimizi bitirir? O kadar ben sanayım. Baz o kadar tehlikeli.
Şöyle Miko.
Solda şey vardı lan. Neydi o da dondurma atan var ya.
Blue.
Lulu.
Baksana şu hıyar. Şimdi bak.
Bir şey mi açıldığında işimiz. Ama aa, öldük öldük öldük.
Ananı satayım, ananı satayım. Yapma yapma ya. Aga ya nereden vurdun ya?
8. olduk.
Lan nereden vurdu, ben onu da anlamadım.
Bak şimdi botlar bize gelecek. Botalar. Bak.
Ya botlar gelmesin ya. Ne olur.
Bak şimdi aga.
Hatta gelsin gelsin lan, ben niye gelmesin ya?
Amputeler serverı.
Hı.
Bayağı amputeymiş ya. Vay.
Karşıda da Leon var.
Baya. Bence aga takım o ya.
Hayır. Güzel, bayağı canını indirdik. Tamam artık onu da kille, ne yapıyor şu kit lan?
Git uyur gezer.
Al şu yükü. Crow, Crow, Crow net. Evet Crow. O benim üstüme.
Crow git, seninle muhatap olmak istemiyorum.
Ultisi mi var ya?
Seninle muhatap olmak istemiyorum. Hey istemiyorum.
Ha yok, Edgar'mış.
De ultiyle Edgar.
Ya keşke şu an Piper'ım olsaydı da ondan.
Oğlum o zaman gir Piper'la.
Hii! Yapma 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 yapma.
Hey.
Ha.
Git.
Senden ultimi bir kasamadım ya.
Hayda hayda vur hayda. Trop.
Lan ya yapma ya. Ya şu kit bir yere atladı mı zaten oğlum almaktan çekinmiyor ya.
Deşiyor. Bu Veni'nin FNAF Security Breach'teki sonu var ya. Orada Veni robotlar parçalıyor. <laughs> Aynısı oluyor bize.
Üstte bir tane baz var.
Direkt ondan ulti kasacağım. Sadece ulti.
Baz sadece.
Yoksa yükle bir sorunum yok aga.
Ya Mortis oğlum niye AFK değiliz?
Şu bana atlayabilir. Tamam git. Şeyle takım olacağım. Ultra aslan gel. Ya vaga atma atma oğlum, takım olmak diyorum. Mal mısın ya?
Yay.
Ha he yamuk şuna da. Ya ne o üstteki baza vurabiliyorum ne?
Baz.
Lan
Şimdi
Mr. P de yandan şey yapıyor.
Baz ultisini doldurup sana atlarsa bil ki işim bitti yani, hiç acımaz.
Zaten şeyim yok.
Döşe.
Yüküm yok. Ve şu şey de bana geliyor.
<laughs> Ondan cidden.
Şu Mortis iyi kaçıyor da. Bir yere kadar. Miko kadar iyi kaçamıyor ki adam. Aa, aa, aa.
O Baz bu arada o ultiyi boşuna kullandı.
Beleş.
Özür dilerim. Özür. Sen özür dile.
Yok aga ya, 14 kupa.
He oğlum, Piper gir bence. Ama en yüksek de o oğlum.
Ben net eksi yedim bu arada. O kadar netim ki 9. veya 10.yum. Yanımda bir de baz varsa tadından yenmez eksi onun.
Bak şöyle bir tane çarp.
Mortis var. Ay eyvallah.
Baz bile yok. Mortis ne alakalı?
Kit ya kit.
Ha. Oğlum, git.
Of ben seninle uğraşamam.
Seninle muhatap olmak istemiyorum. İstemiyorum.
Ben o yükü çök.
Mortis'le muhatap olmak istemiyorum.
Biraz keskin nişancı
Git kardeşim git. Seninle muhatap olmak istemiyorum.
kaçtı ve o. Ne oluyor?
Lan lan lan.
Uy.
Ay. Az fark kaçtı.
Uy, çok iyi tıklattık. Beleş baldan tatlıdır.
<laughs>
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oo, oo.
Orada bir şeycik de oluyor.
Yok hocam ben gitmeyeyim oraya.
Bir şey yer adını iyi.
Ya git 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 git.
Seninle muhatap olmak istemiyorum. Köpek.
Bak ya.
Aslında bu kedi de köpek.
Ya Crow sen de git ama. Ya sen ne dur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. <gasps> Size ahiret sorusu soracağım.
Ya git.
Kite küfür edeceğimiz zaman köpek mi demeliyiz yoksa kedi mi? Yorumlarda bekliyorum.
Ya yapma oğlum ya. Diğerin. Onun bu ne? Kit bağımlılığı var bu şeyde map.
Beleş
Hemen üstümde Edgar zaten hiç.
kit dağıtıyorlar da bizim haberimiz yok.
Lan lan lan. Ben burada çok
İstemiyorum, istemiyorum, git. Git, bir daha da gelme.
okey dedi de ben ne dedi hiç anlamadım.
Ben 10 takım olduğunu sandım.
Ya olmasına sıkıntı yok da satacaksan iyi olur.
Şurada.
Aa öldü zaten.
Ne ara gittin lan?
Dayna Dayna Dayna. Aga bana atma, bana atma.
Ben atma atma.
Bana atarsan çok sıkıntı şeyler olabilir. Kit'i orada yedirdik.
Oradan bir kalp.
Ay bak be.
Ama git bak.
Kit beleş.
Git. Git. Bir şey ama kit senin üstüne atlarsa yani atladığı anda basman lazım. Git.
Aha görünmez oldu.
Git. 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 Git.
Bana gelmedi herhalde artık.
Git.
Geldiysen de yani buraya kadar takip ettiysen senin
At. Tozu.
cebine.
Arkadaşlar bu arada bugün Milli Eşekler Günü. O yüzden eşek arkadaşlarınızın gününü kutlayabilirsiniz.
<gasps> Ya oğlum.
Kit de galiba bizim günümüzü kutlamaya geldi sanırım. Evet. Ama yine iyi oldu lan.
Piper'ın
Üçüncü olduk. Ölüm grubunda üçüncü olduk.
Piper'ı kasmam lazım. Bu video 15 dakika falan olur herhalde. Bu arada tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Klanıma gelmeyi unutmayın. Birlikte yükselelim. Biz bir aileyiz. Tabi 1 milyon plaketinden sonra işler değişir.
Biz bir aile değiliz. Biz bir tarikatız.
Ya Spike direkt sana bir tane vurup gideceğim. Vuramadım da neyse. Ya bu tarafında da Crow tamam. En büyük sensin aga. Şuraya az daha uzaklaş. <sighs> Ben gidiyorum buradan. Bakayım Crow aynı oradan.
Aa bir şey diyeceğim lan. Bu map galiba İstanbul'u anlatıyor. Her yerden bir otobüs çıkıyor.
Güzel.
Evet, doğru olabilir.
Canım şuradaki yükü bari alayım da. Ay, ay da çok düştü, çok düştü. Aha. Bak Crow git, Crow, Crow, Crow git.
Ya arkadaşlar ya.
Crow pıstıysan da mal değiliz ama. Heh.
Merhabalar. Merhabalar.
Ya ne beleşçi bir insansın.
Oh. Ah.
Beleşçilerin.
Anam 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 anam. Yanım çok kaşındı mı? Allah.
Git git git.
Git.
Orada mı? Oradaymış. Ya. Oy, yedirdim.
Çalıları görüyor şu an. Ha yok lan, zaten bu kendi özelliğiydi değil mi lan?
Şu ikinci
Şey geniş görmek.
olacağım.
Ha.
İkinci olacağım. İkinci olmaya.
Siz birbirinizi yiyin kedi köpek. Okey mi?
Aynen. Da git git git.
Git siktir.
Tövbe tövbe, sen de sus lan.
Buradan böyle şeyler diyeceğim. Aynen ya, siz şöyle rushlayın.
Ha git.
Ben de buradan beleş olmayacak şekilde.
Git.
Ne alakası var?
Yo, beleş, bu da beleş.
Köpek. Köpek.
Lan.
Kim kazandı oğlum?
Bilmiyorum kim.
Belki baksana.
Bakılıyor mu ki?
Boyla şey kalmıştı. Yok.
Dyna ilk öldürdü herhalde. Bo sonradan öldürdü. Şöyle şu keskin bir tane, ben bir tane şey almak istiyorum. Bakayım, en çok kupa değil, en az kupa değil. Enderlik azalan ustalık. Ustalık da şu an en iyi Piper. Piper'ın şeyini almak istiyorum.
Kesin bir şey.
Bence.
Ünvan ünvan.
Evet. Bu da son maç arkadaşlar. Zaten kötü oynuyorum. Siz de like atın bu kötü oynayışıma.
Like atın ki moralimiz
<laughs> Benim moralim like'la düzelmez. Benim moralim iyi oynamayla düzelir.
Aa, sen takipçini sevmiyor musun? Bonusu komşularına ayıp olmuyor mu?
Daha iyi. Şuradan bir vurak. <gasps>
Ananı! Tövbe estağfurullah.
Ya şu pusup bir şey yapmayın. Bekleyenlerim var ya.
8 yüklü ultili şey çıktı arkadaşlar bir anda.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.